Bir arkadaşım çok güzel bir şey söyledi. Malum cuma namazından sonra yağmur duası yaptık ki cuma öğlenleyin gömlekle gezecek hava vardı ve ikindiden sonra yağmur yağmaya başladı. Arkadaşım güzel bir şey söyledi. Ya dedi ki bugün Allah'a şükrettim ki dedi. Demek ki hala bu toplum içerisinde duası kabul olan insanlar var.
Kıymetli Erkamradyo dinleyicileri, değerli Erkam T V izleyicileri, bir Kültürden İrfana programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Ben Numan Nurullah Aras ve kıymetli abimiz Abdurrahman Topbaş Bey. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.
Eyvallah.
Kıymetli dostlar, Kültürden İrfana programında bizim kavramlarımızı, alışık olduğumuz kavramları kültür ve irfan gözüyle değerlendirmeye çalışıyoruz. Abdurrahman Bey bunları bizim için, sizler için değerlendiriyor. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür sizler iyisiniz.
Hamdolsun bizler deyiz.
Allah iyilik sağlık versin.
Artık programlarımız ilerledikçe değişik kavramlara, değişik kelimelere değinmeye başlıyoruz.
Evet.
Bunlardan bir tanesi aslında geçen programlarda bahsetmiş olduğumuz ticaretle iç içe, fakat ticaretten daha farklı, hayatın her alanında bizi ilgilendiren, birçoğumuzun belki sahip olması gereken, sahip olmayı arzuladığımız ama olamadığımız biraz özgüvenle alakalı bir kelime.
Hı hı.
Bu da girişimcilik, yani müteşebbislik.
Hı. Evet.
Dolayısıyla bir şeye teşebbüs etmek, bir şeye girişimci olmak, bir şey hakkında girişimci olmak hayatımızın önemli hedeflerinden bir tanesi.
Evet.
Herkes girişimci olamıyor, herkes müteşebbis olamıyor ama her müteşebbis gibi de olmak zorunda değiliz. Biz şimdi bugün bu programda girişimciliği, müteşebbisliği İslami gözle, kültürümüz gözüyle ve irfanımız gözüyle değerlendirmiş olacağız. Girişimcilikten başlayalım.
Eyvallah.
Buyurun.
Efendim e, girişimcilik tabii bizim toplumumuz açısından çok farklı bir manası da var. Çünkü biz girişimcilik noktasında çok avantajlıyız.
Evet.
Doğuştan bir özgüvenimiz var.
Hı hı.
Çünkü asker toplumların özelliği budur. Risk alır, risk yönetir. Cesaret de bunun bir tarafında. Ama işte bunun dengesi çok önemli. Bir atasözü var. Türk gibi başlayıp Alman gibi bitirmek diye. Almanların malum özelliği mühendis toplumudur Almanlar.
Hı hı.
Ve bir işe başlamadan önce o kadar çok hesap ederlermiş ki oturup uzun hesaptan dolayı bir türlü işe başlayamazlarmış.
Evet.
Bizimkiler de tez canlı hemen olaya şöyle bir bakar sağına soluna. Bir iki hesap kitap, ben bu işi yaparım, tamam hadi bismillah daldık başladık.
Bismillah başlıyorlar.
Ancak tabii bizimki başta çok tez canlı olunca sonunun gelmesi daha zorlaşıyor.
O iş yine bitmiyor aslında.
Evet.
Evet.
Almanlarda da süreç takibi, buna proses yönetimi de diyorlar. Onu iyi yaptıkları için mühendis kafa çünkü adım adım takip ediyor.
Hı hı. Her şey adım adım bellidir, planlanmıştır. Evet.
Onun için bu iki farklı ekolün birleşimi olarak Türk gibi başlayıp Alman gibi bitirmek diye bir e, söz var. Ya tabii bu cesaret güzel bir şey. Gerçekten yüzlerce yıldır gelen bir geleneğimiz, bizim gerçeğimiz. Dini değerlerimiz de
Evet.
Bunu desteklemişiz. Yine bak çok ilginç. Türklerin Müslümanlaşmasıyla uyum meselesindeki evet meselesinde konulardan bir tanesi de budur.
Hı hı. İslam dininin uyumu. Evet.
O bu özgüveni, bu özgüvenin karşılık bulduğu bir yer din.
Niye başka din değil İslam? Evet. Evet.
Yani İslam dini.
Hı hı.
Tabi bunun bir sınırını çizmediğinizde zaten işte bugün Batı sınır çizmediği için kapitalist oldular.
Evet.
Girişimciliğe bir sınır çizmeyince, çünkü dini devreden çıkartınca dinin bir sınırı var.
Hı hı.
O sınır şöyleydi böyle diye tartışılır. Ama onun bir sınırı, o sınırı kaldırınca nefisle baş başa kalıyorsun. Başarılı bir girişimciysen önünde kimse senin duramıyor.
Hı hı.
Yani e, girişimcinin ötesinde artık farklı noktalara gelmeye başlıyorsun. Diğer girişimcinin önünü kapatan noktaya geliyorsun.
Hı. Diğer dinlerde de böyle mi? Mesela ona gelmiş olacağım ama Müslüman ve girişimcilik, İslam ve girişimcilik ama başka dinlerde de aynı şekilde e, diyelim ki bir Hristiyan girişimciliğe başladığı zaman belli bir çerçeveyle hareket etmek zorunda mı? Yoksa onlarda bir kural çerçeve yok mu?
Şimdi şöyle, yani şu anki durumda zaten malum Hristiyanlık daha çok bir kültür.
Evet. Hı hı.
Kültürle din arası bir şey böyle tam din diyebileceğimiz bir şey değil.
Evet.
Yani daha doğrusu güçlü Hristiyan topluluklarda köken olarak artık onu bir din olarak kabul etmiyorlar. Avrupa'yı bunu söyleyebiliriz.
Hı.
Amerika hala dindar. Orayı atlamamak lazım.
Hı.
Amerika hala dindar Avrupa'ya göre. Ama tabii Rönesans dönemi öncesinde de bir takım akımlar, ekoller oluşmuş.
Evet. Hı hı.
Mesela Kalvinistler var. İşte bizim Kayserilere örnek verirler. Yani dindar ve tüccar ikisi yani dünya ahiret dengesi falan gibi. Yahudilerde de farklı. Çok ilginç. Yahudiler tarih boyunca hep demişler ki savaşmak ve köylerde yaşamak bizim yapacağımız bir iş değil. Biz bu işlerden çekiliyoruz. Bir şehirlere gidelim. Şehirlere gitmişler. Tahmin ediyorum son Musevi esaslı e, toplumda Karaimler.
Hı hı. Hı hı.
Bu Hazara Devleti dedikleri.
Evet, evet.
Yani işte Azerbaycan'ın üstünden o Kırım ve Volgograd civarlarındaki bir coğrafya.
Bu evet. Yani İsrailoğulları özelinde düşünecek olursak yine Hazreti Musa onları savaşa davet ettiğinde sen ve Rabbin gitsin savaşsın biz burada duracağız diye.
E, işte o şımarıklıkların sonucunda malum büyük bir sürgün yiyorlar.
Evet. Hı hı. Evet. Evet, evet, evet.
O sürgünden sonra hani iki yakası bir yere gelmiyor diye bir laf var ya, gerçekten Yahudi toplumunun iki yakası bir yere gelmiyor tarih itibariyle.
Hı hı. Hı hı.
Ve yaşanan bir sürü hikayeler var. Bir sürü Yahudi katliamları var.
Evet. Evet.
Özellikle Hristiyan topluluklarda. Müslüman topluluklarda yok gibi bir şey Yahudilere yönelik.
Hı hı.
Ve ez cümle şehirleşmeye karar veriyorlar. Şehirlerde yaşamaya.
Evet.
Ve bu şehir hayatıyla birlikte ilim ve ticarete hakim oluyorlar.
Evet.
Yani dünyada işte bizde böyle çoktur. Bir şey olur, iki füze atarlar birbirlerine Orta Doğu'da. Hemen eskiden gazeteler, şimdi sosyal medyada işte Yahudi ürünlerine boykot falan diye.
Evet.
Kusura bakma ama yani bu içsel bir rahatlama o kadar.
Evet.
sadece. Bu süreç tabii onları başka bir alana getirmiş. Girişimcilik noktasında ticaret, risk alma ve iyi geçinme.
Hı hı. Evet. O yönetme.
Çünkü evet, yönetme, yani ilişkileri yönetme.
O süreci yönetme. Evet.
Özellikle Amerika'ya göçle birlikte, Avrupa'da da öyle.
Hı hı.
Museviler parayı toparladıkları için ilim de var.
Evet.
Büyük yapılar kurmuşlar. Tabii İslam dini açısından baktığımızda esas bizim gündemimiz, konumuz olan noktada hep atıf yaptığım Medine Pazarı
Evet. Evet. Bana pazarın yolunu göster diyor.
ve tüccar peygamber.
Evet.
Tabii bu noktada gerçekten günümüze böyle hızlı gelirsek, ben iş hayatında hep yaşadığım müthiş bir girişimci toplumuz.
Hı hı.
Ee, mesela şöyle yaparız biz. Biri bir proje getirir. Çok yaşadığım bir şeydir. Abdurrahman abi diye veya Abdurrahman Bey diye gelir böyle elinde bir heyecanlı bir şeyle. Ben anlarım bu tamam şeyi yakalamış.
Hı hı.
Gelir hemen açar anlatır filan ve sonrasında ha, büyüsüne kapılır mıyım? Bazen ben de kapılıyorum büyüsüne. Çünkü hepimizin ruhunda var girişimcilik ama bizde girişimcilik biraz kolay para üzerine.
Evet.
Ama mesela bu realistik değil. Yani oturmuyor ayakları üzerine.
İyice bir planlamak gerekiyor.
Ee, evet iyice planlamak gerekiyor. Hazmetmek, demlenmesi gerekiyor.
Evet.
Ama bazen de oluyor çünkü Türkiye bulunduğu konumu itibariyle fırsatlar ülkesi. Ha bu arada girişimcilikle başlayıp sonra toz bulutu olup ortadan kaybolan da çok adam var.
Evet.
Yani başaramıyor adam, batıp gidiyor.
Hı hı.
Benim delikanlım da bu Türkiye'de batanların çoğu Orta Asya ve Kafkaslara giderdi. Burada adam batmış.
Hı hı.
İşte üç beş kuruşunu alıp oraya gitmiş, orada bir iş kurayım diye. Şimdi Afrika'ya gidiyorlar. İşin gerçek tarafına baktığımızda mesela değerlendiriyoruz onu. Hep ben arkadaşlara tabii birkaç tecrübemden sonra hep şunu dedim. Ya arkadaş, peki bunun zarar ihtimalleri ne?
Evet.
Mesela bu soruyu sormuyoruz. Hep böyle pirzola gündemimiz var. Çünkü oyununuzu soğan ekmeğe göre kurarsanız pirzola geldi mi mutlu olursunuz.
Hı hı.
Ama pirzolaya göre oyun kurduğunuzda soğan ekmekle karşılaştığınızda depresif bir adam oluyorsunuz.
Hı hı.
Antidepresan sektörüne müşterisi, bağımlısı oluyorsunuz.
Katkı veriyorsunuz. Evet. Beklentilerle alakalı.
Beklentilerle alakalı bir şey.
Evet.
Tabii işte bu kanaat, el kanaatü kenzun la yefne, yani kanaat tükenmeyen bir hazinedir sözü gerçekten orada anlaşılıyor.
Evet. Hı hı.
Ben de e, bazen diyorum ki ya arkadaşlar diyorum bak bizim kanaat diye bir kavramımız var. Sizin aklınıza kanaat deyince Üsküdar'daki tarihi lokanta gelmesin.
İşini pirzolaya bağlıyorlar.
Evet.
Evet.
Ama kanaat gerçekten bir girişimcinin girişimcilik ruhunu öldürmeden ama kontrollü kalmasını sağlayan bir duygu.
Evet.
Kanaat. Çünkü şunu görüyorum mesela, adam mesela arsa alıyor, oradan iyi bir para kazanıyor.
Evet.
Aynı şekilde yapacağım diye o parayı aldığı gibi küt başka bir ikinci bir yatırıma daha giriyor.
Evet.
Şimdi burada ne oluyor bu sefer? Orada aynı bereket gelmediğinde işler zorlaşmaya başlıyor.
Hı hı.
Bizim girişimciliğin güzellik tarafı ne?
Bizim dediğimiz İslami girişimcilik. Evet.
Tabii yani bize ait modelde bir istihdam alanı oluşturmak.
Hı hı.
Yani Allah'ın kullarının yiyip içmesine, hayat kurmalarına vesile olmak.
Hı hı. Vesile olmak. Güzel.
İkincisi, buradan oluşan hasılatın içerisinden zekat ve hayırı vermek. Şimdi zekat hayır da diğerlerini unutursam hatırlattı.
Eyvallah.
Yani Numan kardeşim. Ee, zekat hayratta da şöyle bir şey var. İşte abi Numan Bey'in zekata ihtiyacı var. Tamam, kaç para vereyim? beş bin lira vereyim. Tık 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 sayıyorsun, beş bin lira veriyorsun. Peki beş bin lira senin neyini görüyor? O anlık ihtiyacını görüyor. Bir aylık veya o an birine borcun var, onu hallediyorsun.
Evet. Hı hı.
Ama esasında mesela evet Kur'an-ı Kerim'de sekiz sınıf var ama bazı zekat uygulamalarına baktığımızda külliyatlı bir ödeme yapıyor adam. Yani bugünün parasıyla iki yüz üç yüz bin T L zekat veriyor bir kişiye.
Hı hı.
O adam o zekatı aldıktan sonra zaten kendisi artık zekata muhtaçlıktan çıkıyor.
Hı hı.
İhtimal ki iş kuruyor, birkaç sene sonra kendisi zekat vermeye başlıyor. Mesela yüz bin T L'niz var değil mi? Ben, benim bu sene zekatım yüz bin T L.
Hı hı.
Biz genellikle bu yüz bin T L'yi bir sürü parçalarız bir sürü yere.
Hı. Evet.
Şuna şu kadar, buna bu kadar. İşte köyde Mehmet zor demiş, ona verelim, Ahmet'e verelim, azıcık Afrika'ya yollayalım, azıcık şuraya verelim, iki parça da komşuya verelim gibi böyle parçalarız.
Evet. Hı hı. Evet.
Bu da güzel bir şey ama farklı uygulamalar da var. Bunu bilmek lazım. Adam mesela ciddi bir miktarını yüz liranın elli lirasını küt diye birisine veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi o adam o parayı aldığında artık zekatla ilgili zekata muhtaçlığı komple kapatmış oluyor.
Evet.
Yani bir aylık, üç aylık değil. Diyor ki tamam ben bu parayı rahat geçiririm kardeşim diyor artık. O maaşı da bir yerde çalışsa başka şey de olsa yani bu tip uygulamalar da var. İşte girişimcilikteki ana hikaye böyle bir şey olmalı. Yani derdinin vesile olmak.
Başka birinin gelişmesine vesile olmak. Evet.
Sadaka kısmına hiç girmedim. Yani hayır hasenat kısmına girmedim.
Hı hı.
Orada zaten önün açık. İstediğin kadar gelebilirsin.
Hı hı. Bu Müslümanca kuralı. Girişimciliğin Müslümanca, İslamca kuralı.
E Müslümanca kuralı, iki arkadaşım da yüzde yirmi paylaşımı gördüm. Bunu buradan söyleyelim. Birisi benimle iş yaptı, birisi kendileri yapıyorlarmış.
Hı hı.
Dedi ki biz dedi kazancımızdan ben dedi yüzde yirmi veriyorum dedi. Buradan da yüzde yirmi verelim dedi. Ama sen de razı olmazsan dedi ben kendi hissemden yüzde yirmi vereyim dedi.
Hı.
Yok ben dedim ben niye öyle bir hayır seçeneği varken niye vazgeçeyim diye söyledim. Gerçekten önemli bir şey. İşte o bizde hani iki kişi ortak olduğunda üçüncüsü yaradandır. Yani halis niyetle iki kişi ortaklığa niyet ettiğinde üçüncüsü yaradandır kavramı gerçekten çok ehemmiyetli ve insanı özgüvenini arttırıcı bir mesele.
Evet.
Orada tabii kalp de çok önemli. Yani ortakların kalp dünyası çok önemli.
Hı hı.
Kalp dünyası sağlam olduğunda iş bereketli oluyor. Veya zorluğa girseler de kalpler sağlam olunca gemi bir yere toslamadan yoluna devam ediyor.
Selamete eriyor.
Selamete eriyor.
O zaman aslında girişimciliğin maddelerinden bir tanesi, yani Müslümanca girişimcinin, İslamca girişimciliğin maddelerinden bir tanesi Tamamen kar odaklı düşünmeyeceksiniz. Daha doğrusu aslında manevi olarak kar ediyorsunuz da bunu illa kar edeceğim diye değil de Cenab-ı Allah üçüncü ortağı, bizim üçüncü ortağımız Cenab-ı Allah diye öyle bir niyetle başlamak gerekiyor. Hani direkt kar etmekle alakalı bir hedef koymamak mı gerekiyor? Çünkü niye Avrupa'da veya diyelim ki Amerika'da veya gelişmiş ülkelerde girişimcilik eşittir. Bir düşüncen varsa kardeşim hiç sağını solunu düşünme, direkt gir şu işe, yap, başarırsan başarılı olursun, başaramazsan da fırsatları değerlendirmiş olursun, bir ders çıkarmış olursun. Ama yapıyorsan da sağını solunu kimseyi düşünme, sonuna kadar git. Hı. Ama İslamca dediğiniz bir çerçeve çiziyor. Bir, en başta Cenab-ı Allah'ın seni üçüncü ortağın olarak göreceksin diye bir şey var. Ee, bu sınırlama olmuyor mu sizce?
Ama şöyle insanın sınırlanması güzel bir şey. Mesela özgür düşünce diye bir kavram.
Evet.
Özgür düşünce diye bir şey yapamıyorsun ki. Çünkü sizin özgür düşünce dediğiniz şey başkasının özgürlük alanına dayandığında hop bir dakika diyorlar. Demek ki bu düşüncen de özgür değil. Ha, fikrini söylemekte hür olmak, evet böyle tarifleyebilirsiniz.
Hı hı.
Ama özgür düşünce deyip ya benim düşüncem şu, ben bunu istiyorum, ben vesaire gibi insanın içindeki canavarın çıkmaması lazım.
Hı hı. Evet.
Tabii Batı toplumunda e, girişimci için daha fırsatlar var. Çünkü kredi, bankaların güçlü olması ve çok düşük faizli kredilendirme imkanlarıyla girişimciliğin önü açık.
Hı hı.
Ama bizdeki kadar hızlı büyümeleri yok. Niye? Çünkü biz oturmuş stabil pazar değiliz.
Hı hı.
Bu emerging market diyorlar. Yani gelişen pazarız.
Hı hı.
Gelişen pazar olduğu için sizin yaptığınız girişimcilik hikayesi her neyse veya ne alandaysa bir anda tuttuğunda çok hızlı kar edebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Ama stabil ülkelerde çok hızlı kar yoktur. Çünkü orada istikrar sağlanmıştır, karlılık da bellidir. Zarara gelelim, zarar da aynı şekilde. Hani demin dedim ya toz bulutu olursun diye.
Hı hı.
O tip ülkelerde toz bulutu da olmuyorsun. Çünkü uçlar fazla değil, birbirine yakın.
Hı hı.
Ama bizde uçlar çok keskin.
Evet.
Yani bir anda müthiş para kazanabiliyorsun veya bir anda çok ciddi bir şey noktasına geliyor. Mesela şu an Türkiye'nin çok gündeminde olan güneş enerjisi.
Evet.
Mesela güneş enerjisine müthiş bir teşvik verdi.
Evet.
Çok insan girişimcilik yaptı burada.
Hı hı.
Ben tanıyorum, çok hayırlı da bir şey oldu.
Hı hı.
Hem bir sürü insan üç beş kuruş parası oldu. Bir mülk sahibi oldular. Ama şimdi ne yaptı mesela? Devlet oradaki bir takım vergilendirme diyeceğimiz payları yükseltti.
Hı hı.
Karlılığınız düştü.
Düşürdü.
Neredeyse kafa kafaya geldi.
Hı hı.
Çünkü sayı çok arttı.
Evet.
Ama mesela ilk anda alıp onun bir ticareti çevirenler, bir şey yapanlar falan çok ciddi karlar ettiler.
Asıl girişimci onlar oluyor galiba. Evet.
Tabii o riski yönetmekle alakalı bir şey.
Evet. Evet.
Şehrin açılım yerlerine göre arazilerden tutun, teknolojiye göre yapılan bir takım işler.
Hı hı.
Mesela şimdi oyun dünyasında çok ciddi kazançlar var. Yani çocuk oyunları.
Evet.
Daha doğrusu adı çocuk oldu.
Hı hı.
Çok tehlikeli bir şey. Bilmiyorum, senin başına geldim ben.
Tabii, tabii.
E, olanları bazen seyrediyorum. Bağımlılık yapmama ihtimali yok yani.
Evet.
Beni bile etkilediğine göre böyle gençleri, delikanlıları. Şimdi bu neyi gösteriyor bir yandan? Bu işin mü- mü- müthiş bir sektör olduğunu gösteriyor.
Evet.
Ve bu sektöre yatırım yapan ki burada kafayı kullanıyor.
Hı hı.
Yani kafa, parmak ve bilgisayarınızın gücü.
Bilgisayarınız hocam. Müslüman girişimci burada diyelim ki oyun sektöründe çok para var. E, ve harika bir şekilde herkes para kazanıyor. E, Müslüman bir girişimci, İslamca düşünen bir girişimci e, buraya girmeli mi girmemeli mi? Veya oradaki hassasiyeti ne olmalı? Ha, burada para var gireyim. Ondan sonra öbür tarafta
Girmeli iki şey var orada.
insanlığa faydalı olma.
Bir, buradan para kazanmak.
Tamam.
İki, insanlığa faydalı kavramları, ögeleri kullanarak oradan ayrıca bir katkı üretmek.
Hı hı.
Yani mesela şimdi çok yaygın bir şey argo konuşmalar.
Evet.
Çok da ilgi de duyuyor. Mesela bunun yerine ya belki daha az ilgi duysun ama adab-ı muaşeret dediğimiz eski kavramımız olarak, daha doğrusu eskimeyen kavramımız, eskitilmemesi gereken kavramımız.
Hı. Evet. Eskitilmemesi gereken. Evet.
Mesela bunları eklediğinizde
Doğru. Daha kaliteli bir oyun ortaya çıkarmış oluyorsunuz.
aynen öyle yani. Ha velev ki şöyle bir şey var. İnsanoğlu böyle nefsinin hoşuna gidene daha çok rağbet eder.
Evet.
Ama işte her şey para değil.
Evet.
Bu kavram da tam buraya oturuyor. Her şey para değil.
Evet. Önemli olan insanlığın faydası. Çok önemli.
İşte onun için de e, niyetiniz önemli. Dedik ya, yani niyet. Yani girişimciliğe başlarken niyet çok önemli. İnşaat yaptınız, bina yaptınız. Salt para kazanmak mı? Yoksa burada yaşayan insanların aile mahremiyeti korunması. İnşaat Türkiye'de bir girişimcilik hikayelerinin bol olduğu bir sektördür.
Evet.
Yani ben kendi tanıdığım da çok genç arkadaşlarım, kardeşlerim var. Mühendisken işte birini buluyor böyle kafasına uyabilecek kapital sermaye sahibi birini. Beraber girişiyorlar ya Allah bismillah. Bakıyorsun adam yürüyor gidiyor. Hele İstanbul'da zaten e, iyi bir alan burası.
Evet. Hı hı.
Öyle baktığında da işte o evi yaparken özellikle daire arasındaki duvarların kalınlığından tut.
Hı hı. Ne kadar ince olursa o kadar kâr eder. Girişimci kafasıyla söylüyorum yani.
Güneş, işte güneş, evin güneş almasından tutun.
Gerek yok. Pencere yani onlar hep zarar. Girişimci şöyle düşünmeli bence. Ne kadar dar alan o kadar kâr, şey, çok ev.
İşte tamam da işte o kapitalist oluyor.
Evet. Hmm.
O, o kapitalist girişimci.
Müslümanca olmuyor o zaman bu.
O kapitalist girişimci. Yani sürekli ben merkezi evde oturan için çok önemli ama evdeki düşünmese de senin düşünmen lazım. Komşu da kavga ediyor.
Hı hı.
Diğer komşudakiler de çayı kahveyi alıp onu dinleyip kritik yapıyor. Bir yandan çay kahve içiyorlar. Bir yandan bak şuna o demiş, buna demiş gibi bir hale geliyor.
Mahremiyet yok.
Niye? İncecik duvar yapıyor. Ya bu sadece aklıma geldiği için söyledim veya oyun sektöründe çok böyle argo konuşmalar veya açık veya fuhşu andıran görüntüler vesaire gibi kullanılması.
Hı hı. Hı hı.
Bu biraz işte kişinin olaya bakışıyla alakalı bir şey.
Hı hı.
Yoksa müşteri talebiyle de çok alakalı değil bu.
Evet. Kendisiyle alakalı bir şey.
Kendisiyle alak- alakalı bir şey.
Müslüman girişimci emin olacak. Yani güvenilir olacak. İnsanların faydasını gözetmiş olacak.
Evet, insanların hayrını gözetmesi lazım.
Evet. Peki girişimcilerde şöyle bir özellik vardır ya, bir insan kaynağı yönetme sevdası vardır. Tek başına başlar. Sonra yüzlerce, binlerce çalışanı olur. Ee, bunları da yine bu şekilde haklarını gözetmeden mi, diyelim ki ne kadar çok kâr edersem o kadar iyi diyerek mi, yoksa onları bir kardeş gibi görüp onların da mesuliyetinin olduğunu bilincinde mi olmalı?
Şimdi ben zaman zaman söylüyorum, metafiziğe çok inanan birisiyim.
Hı hı.
Ve metafiziğin fiziğin yendiğine de inanıyorum. Neyle inanıyorum? Yaşadığım bir sürü olaylar var, hadiseler var. Fiilen yaşadığım, duyduğum değil.
Hı hı.
Fiilen içinde bulunduğum pek çok şey var. Burada ahlı mal diye bir tabir vardır.
Hı.
Veya kul hakkı, özellikle işçi hakkı.
Evet.
Rivayet olunur ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem son hadisi, yani kendisinden rivayet edilen son hadis, namaz namaz namaz, emrinizin altındakilerin hukukuna riayet edin.
Hı hı. Hı. Evet.
Bu olduğu söyleniyor. O emrinizin altındaki meselesi gerçekten çok önemli mesele.
Tabii mühim.
İşte bir girişimci de onu yine hesabın kitabın içinde olması lazım. Yani ben büyüttüm, tamam çok güzel abi büyüt.
Hı. Hı hı.
İster beyaz yakalı büyüt, ister mavi yaka büyüt. Hiç fark etmez.
Hı hı.
Ama büyüttüğünde o insanlar seninle birlikte gönül huzuruyla, mutlulukla mı çalışacaklar?
Hı hı.
Yoksa mecburen daha halk tabirimizle kahrederek mi çalışacaklar?
Hı hı.
Şununla da çok karşılaştım. Adam böyle yanındaki kahrederek çalışıyor.
Hı hı.
O da onlara kahrediyor. Patron da, işveren de kahrediyor.
Birbirinden memnun değiller. Evet.
İşveren diyor ki ya bunlar diyor, bunlar diyor böyle diyor, hak yerler diyor, düşünmezler diyor. Bir sürü laf ediyor.
Hı hı.
Öteki tarafa geçiyorsun, o da bu klasik zalim patron kavramlar üzerinden şey yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya arkadaş burada nasıl bir bereket olacak ki?
Evet.
Yani iş yeri huzuru diye bir şey. Mesela bir, bir girişimcinin dikkat etmesi gereken alanlardan biri. Bu çünkü ticari bir faydadır aynı zamanda.
Kendisine bir fayda.
Tabii. Diğer türlü hak yediğinizde işte o metafizik devreye girer ve beklemediğiniz bir yerde çarpılırsınız.
Hı hı. Evet.
Ha kimi insan vardır ki bunu bir hayat tarzı haline getirmiştir.
Orada da acizane kanaatim artık onun hesabı öbür tarafa kalmış.
Evet.
Çünkü artık o bu noktada maruf hale, bilinen hale gelmiş ki bu adam hak, hukuk, şu bu konusunda hiçbir kutsalı yoktur.
Hı hı.
Ama işleri de tıkır tıkır gider. Bazen insanlar soruyor ya nasıl oluyor bu adam batması lazım? Hani nerede ilahi adalet diye.
Hı hı.
İşte orada demek ki Cenab-ı Hak onu bırakmış tamamen.
Evet. Öte dünya hesabına.
Öte dünyaya bırakmış.
Evet.
Bir arkadaşım çok güzel bir şey söyledi. Malum cuma namazından sonra yağmur duası yaptık.
Hı hı.
Ki cuma öğlenleyin gömlekle gezecek hava vardı.
Evet.
Ve ikindiden sonra yağmur yağmaya başladı. Arkadaşım güzel bir şey söyledi. Ya dedi ki bugün Allah'a şükrettim ki dedi. Demek ki hala bu toplum içerisinde duası kabul olan insanlar var. Çok hoşuma gitti.
Elhamdülillah. Evet.
İşte burada bir girişimci de o kalbi kıvamla beraber gittiğinde Cenab-ı Hakk'ın ona yardımı. Ama tabii asıl olan nokta burada çalışmak, cehd etmek, gayret etmek.
Gayret etmek. Evet.
Beynin, kafan, bedenin, her şeyinle işin içine kendini.
Sınırları zorlamak mı?
Evet.
Yani gidebildiğin kadar.
Tabii, tabii yani ticaretin bir hırsı vardır.
Mesela ta, evet. Hırsı var.
Tabii ticaretin kendine özel bir hırsı vardır.
Tamam, o hırs. Evet.
Çünkü özgüvene bağlı bir hırs bu.
Evet.
Bir kapitalizm, bir sömürü hırsı değil. Onu kastetmiyorum.
Tamam.
Ama özgüvenden kaynaklı bir gayret olması. Çünkü ticaretten maksat para kazanmaktır. Girişimcilik de öyle. Yani girişimciliğin ister sanayi tarafı olsun, ister dijital tarafı olsun, ister hizmet sektörü olsun fark etmiyor.
Hı hı.
Hepsi.
Bir başarıya ulaşmak.
Tabii başarıya ulaşmak lazım.
Başarıya ulaşmak. Evet.
Para kazanacaksınız. Daha çok kendinize güveniniz gelecek, itimadınız gelecek.
Hı hı.
Ondan sonra da o işi büyüteceksiniz. Ve yanınızdaki adamların hakkını aslanlar gibi ödeyeceksiniz.
Ödeyeceksiniz. Hırs dediğimiz olay galiba e, Tarık bin Ziyad.
Evet.
Mesela çok böyle anormal bir hareket bir geliyor. E, tam böyle gemileri yakıyor. Geriye dönüş yok. Gemiyle de dönemiyorsunuz. Artık mecbur kazanmak zorundasınız. Biraz da e, tam bir girişimci aslında yapmış olduğu şey. O hırs ve cesaret.
Girişimcinin kralı.
Kralı. Evet.
Kralı yani.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet.
Gemileri yakmak tabirin, evet.
Tabii Fatih Sultan Mehmet girişimcinin kralı.
Evet.
Bizim geleneğimizde.
Evet.
İşte diğer şeylere baktığınızda yani mesela cihangirlik çok büyük bir iddiadır.
Hı hı. Hı hı. Evet. Çünkü cesaretten geliyor zaten.
Cesaretten geliyor ve e, geçmişte bakmışsınız mesela yüzlerce binlerce kilometre yol gidiyorlar ve geri geliyorlar.
Evet. Hı hı. Evet.
Tüccarlarda da aynısı var.
O da bir cesaret çünkü.
Tabii onun, onun da bir cesaret.
Cesur olmayı gerektiriyor.
Yani mesela o sömürgenin ilk yıllarına baktığınızda yani bin beş yüzler dediğimiz döneme baktığınızda tahta gemilerle yapıyorlar bunu.
Evet.
Afrika'nın falan yerinden, Hindistan'ın falan yerinden malı yüklüyor.
Evet. Evet.
Fış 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 günlerce gidiyor okyanusta.
Evet. Normal bir kafanın yapmayacağı bir şey aslında.
Normal bir kafanın yapmayacağı bir şey.
Ama demek ki o hırs, o özgüven. Evet.
Sahabenin özellikle dört halife ve tabi'in, tebe-i tabi'in dönemindeki dünyaya yayılması.
Hı hı.
Bu yayılmanın içerisinde girişimcilik de var ha. Biz buraya hep atlıyoruz. Mesela baktığınızda evet bir sahabe kalkıyor, bir yerden bir yere gidiyor.
Hı hı.
O toplumda kimseye el açmamak adına bir takım işler yapıyor. Ama mesela biz bu taraflarını görmüyoruz. Veya hesaba katmıyoruz.
Evet. Halbuki ötesi daha kolay. Birinden yardım alarak yaşamak ama o yok diyor bana.
O yok diyor.
Pazarın yolunu göster yeter diyor.
Yani bizde de Hazreti Peygamber'in hep Hendek'teki işte ta, açlıktan karnına taş bağladı.
Evet, evet, evet.
Aman yarabbi devamlı onu anlatırız.
Evet.
Onun dışında ya ama bir komutandı, bir tüccardı, devlet başkanıydı, hazine dağıtıyor.
Bir komutan da aslında bir cihada gidiyordu, bir mücadele ediyordu, bir tüccardı. Evet. Evet.
Özellikle Mekke'nin fethinde hatta Hayber'den itibaren hazine iyi yani.
Evet. Evet.
Dolu.
Evet.
Sadece böyle hep bir mustazaf tabir ettikleri alana böyle o bize hoş geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama önemli olan taraf benim acizane kanaatim tabii. Hazreti Peygamber'in gücü ve parayı, varlığı yöneterek bir sistem kurması.
Evet.
Yani gerçek manada bir girişimci hicret Mekke'den Medine'ye gelmesi.
Hı hı. Tabii.
Çünkü o ticaret de ayrı bir zeka. Yani o risk, havayı koklamak vesaire yapmak filan. Ben ilk ticarete başladığım yıllar böyle çok meraklıydım. Finans çevrelerini takip ediyorum filan. Adamlar dünyadaki savaşları, seçimleri bir sürü şey okuyorlar. Oradan manalar çıkartıyor falan. Allah Allah diyorum ya. Sen ekonomistsin. Ne alakası var? Tabii hepsinin birbirine bağlantılı olduğunu daha sonraki yıllarda gördük.
Hı hı.
Çünkü adam işte metale yatırım yapıyor. Metal yataklarının olduğu bir falan madenin olduğu bölgede savaş çıkıyor. Metal fiyatı başlıyor oynamaya.
Hı hı.
Metallerin fiyatları. Adam onu da takip ediyor. Bu çok yönlü bir düşünme kabiliyeti getiriyor insana.
Hı hı.
Eğer o girişimciliğiniz ciddi bir karşılık bulduysa.
Eyvallah. Ee, süremizin sonuna geldik ama belki devam etsek bayağı uzun bir konu bu da.
Eyvallah.
Fakat e, unutulmaya yüz tutmuş veya dar kapsamlar altında e, öyle düşünmeye zorlanmış olduğumuz kavramlardan bir tanesi. Müslümanın girişimcisi olur mu? Olur. İslamca girişimcilik olur mu? Olur. Buna yoğunlaşmak gerekiyor. Buna ağırlık vermek gerekiyor. İnşallah faydalı olmuşuzdur.
Yoksa şu an işte kapitalizme sloganik karşı çıkmakla ne elde ediliyor?
Evet.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Demin söylediğim gibi.
Bir alternatif üretmek gerekiyor yani.
Demin söyledim işte şey, Yahudi malları boykot. E ne oluyor?
Evet. Ya sonra ne olacak? Evet.
Hiçbir şey olmuyor. Yani bunlar böyle duygusal anlık tepkiler.
Hı hı.
Ama bunun bir gerçeğe dönüşmesi var.
Hı hı.
Dünyada ham madde sektörünü elinde tutan her şeyi elinde tutuyor demektir.
Hı hı. Evet.
Onun için son söz olarak onu söyleyelim. Dünyada ham madde sektörü kimin elinde bir açıp baksınlar.
Evet.
Peki.
Eyvallah.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık. Bugün de güzel konulara değinmiş olduk.
Sağ olun efendim.
Umarız faydalı olmuşuzdur. Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, değerli Erkam T V izleyicileri, bir Kültürden İrfana programının da burada sonuna geldik. Sonraki programları bizler de sizler gibi iple çekiyoruz. O ana dek görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.